K G S yani köprü ve otoyollardaki kartlı geçiş sistemi bu geceden itibaren kaldırıldı. K G S yerini hızlı geçiş sistemi H G S'ye bıraktı. Yeni uygulama yaklaşık bir saat önce başladı. Baran Bila, Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nün gişelerinde. Baran, gişelerde aksamalar oldu mu? Sözü sana bırakıyoruz.
Otoyol ve köprü gişelerindeki kartlı geçiş sistemi artık sona erdi. Bundan böyle sürücüler sadece H G S ve O G S gişelerinden giriş yapacaklar. Bunu da hemen buradaki tabelalardan görmek mümkün. İşte hemen kameraman arkadaşım Burak Sevinç'ten rica edeyim. Şu an Fatih Sultan Mehmet Köprüsü gişelerindeyiz ve tabelalara hemen bir göz atalım. Sadece H G S ve O G S tabelalarını görmek mümkün. Oysa ki bundan bir saat, bir buçuk saat öncesine kadar hala K G S tabelaları da buradaydı ve bu tabelalardan hala kartlı geçiş yapılabiliyordu. Sürücüler son dakikalarda dahi hala kartla buradan yollarına kartla geçiş yaparak yollarına devam ettiler. Ancak bundan böyle hiçbir duraksama olmaksızın yola devam edilecek. Ee, sadece son on on beş dakikasında uygulamanın belli aksaklıklar yaşandı. Çünkü karayolu, karayolları ekiplerinin bazı çalışmalar yapması gerekiyordu. Herhangi bir kafa karışıklığına sebebiyet vermemek için buradaki K G S tabelaları, K G S tabelaları kaldırıldı. Yerine O G S tabelaları kondu. Bu sırada dubalarla yol kapatıldı ve sürücülerden diğer gişelerden geçiş yapmaları rica edildi. Araç sürücüleri de dörtlerini yakalarak, yakarak diğer geçişlerden yollarına devam ettiler. Hemen şunu hatırlatalım, bazı sürücüler ellerinde olmadan kaçak geçiş yapmak zorunda kalıyorlar. Çünkü bilindiği üzere ciddi bir yoğunluk var. H G S etiketi alamayan sürücüler var. Bununla ilgili karayolların bir hatırlatması var. Eğer bir hafta içinde O G S veya H G S sistemine geçiş yapılırsa bu kaçak geçişlerdeki cezalar da silinecek.